Bugünkü dersimizin konusu ziyafetlerde kullanılan masa şekilleri. Masa şekilleri nelerdir diye bakacak olursak yuvarlak masalar, dikdörtgen masalar, yamuk masalar, yarım daire masalar, yılan, çeyrek ve oval masaların ziyafetlerde masa şekilleri olarak kullanıldığını görmekteyiz. Yuvarlak masalara bakalım. Yuvarlak masalar daha ziyade samimi bir atmosfer yaratmak için uygun masa şekillerinden biridir. Öncelikle ziyafetin başarılı olması eğlenceye bağlanıyorsa bu tip masalar kullanılır ziyafetlerde. Yuvarlak masalar nikah törenlerinde sohbeti arttırmak için de idealdir. Yuvarlak masaların büyüklüklerine bakacak olursak çapları 1,5, 1,50, 1,55 olan masaların bulunduğunu görürüz. Etrafına 8 konuk almaktadır bu masalar. 1,82 çapında olan masaların da etrafında 10 kişiyi konumlandırdığını gözlemleyebiliriz. Uzun ve dikdörtgen masalara bakacak olursak 3 ana boyutta üretildiklerini görürüz. 76'ya 2, 2,43 gibi, 76'ya 1,83 gibi, 46'ya da yine 2,43 gibi masaların uzun veya dikdörtgen masa olarak adlandırıldığını söyleyebiliriz. 76'ya 2,43 enlerinde boyutlarında olan masalar etrafında 8 kişiyi konumlandırabilirken 76'ya 1,83 olan 6 kişiyi konumlandırır. 46'ya 2,43 olan masalarda bünyesinde 4 kişiyi barındırabilir veya ağırlayabilir. Bu tip masalar genellikle toplantı veya iş amaçlı konuşmaların daha açık ve net duyulabilir olduğu yerlerde kullanılır. Toplantı ve iş amaçlı kullanılan bu uzun veya dikdörtgen masaların blok masalar olarak da kullanıldığını görmekteyiz. Masalar tek olarak kullanılabileceği gibi birkaç masanın birleştirilerek kombine haline getirilmesiyle de kullanılabilir. Nikah, yemek ve sosyal ziyafetlerde yuvarlak masalar idealdir. Diğerlerinde iş toplantılarında ise dikdörtgen kare masalar, bunun için blok masalar, T masalar, E şekilli masaların uygun olduğunu görmekteyiz. T şeklindeki masalar uzun ve dar salonlar için daha çok ideal olur. Oralarda kullanılır. Yine E şeklindeki masalarda masanın başına oturtulması gereken çok sayıda konuşmacının olduğu zamanlarda ideal olur. 5 masa bir araya getirilebilir. E harfini belirtecek şekilde konumlandırılabilir. Bunun haricinde özel şekilli masalara bakalım. Yamuk, yılan, çeyrek, yarım daire masa diyebiliriz bunlara. Bunlar konukların oturtulmasından çok yiyecek ve bar açık büfelerin kullanıldığı masalar olarak dekoratif açıdan da göze hoş gelebilir. Masalar arasındaki uzaklıklar ne kadar olmalıdır diyecek olursak, yuvarlak masalarda bu mesafe 1,35 santimetreye kadar düşürülebilirken dikdörtgen masalarda da 1,5 santime kadar düşürülebilir. Ziyafet müdürü bu alanı önceden alanlara önceden deneyerek kullanmaya, bunları hangisini kullanacağına karar verir. Toplantılarda kullanılan masalara bakacak olursak bunlar tiyatro düzeni ve sınıf düzeni olarak ikiye adlandırırız. Tiyatro düzeninde konuklar sadece hepsi aynı yöne bakacak şekilde sandalyelerin düzenlenmesiyle, oturtulmasıyla oluşturulur. Sunum genellikle gerçekleşeceği zaman idealdir. Sınıf düzeninde ise tüm sandalyeler salonun ön kısmına bakacak şekilde yine yerleştirilir ama önlerinde not alabilmeleri için masalar bulunur. Genellikle bunlar eğitim seminerlerinde kullanılır. Gelelim kokteyl partilere. Ziyafetlerde konuk akışı çok önemli. Konuk sayısı çok olduğu zaman kullanılır kokteyl partiler. Kokteyl partiler oturtulmalı partilerden, ziyafetlerden daha çok konuğu da bir arada bulundurur gibi bir ayrıntısı vardır. Diğer bir ayrıntısı da kokteyl partilerde çok oturma düzeni alınmadığı için, sandalyeler konuk sayısı kadar olmadığı için bu tür masaların yükseklikleri diğer oturmalı yemek masalarından daha yaklaşık 2-3 santim daha yüksek olur. Rahatlıkla konuklar ayakta sohbet edebilirken masada hazırlanmış yemekleri yiyebilmeleri için. Bunlar için salon krokilerinin daha önceden çizilmesi muhakkak şarttır. Tek lokmada yenilebilen yiyecekler ikram edilir kokteyl partilerde. Eğer daha ağır yemekler düşünülüyorsa kokteyl prolonge adını veriyoruz. Kokteylin daha lüks, daha üst statüde tutulduğu partiler olarak da kokteyl prolonge'u adlandırabiliriz. Peki ziyafetlerde kullanılan diğer ekipmanlarımız nelerdir? Kürsüler vardır, podyum, mikrofonlar, Ses ve görüntü ekipmanları, bunları sayabiliriz diğer ekipmanlar başlığı altında. Salonu yalnız fiziksel olarak muhakkak daha önceden düzenlemek, krokilerini çizmek gerekmektedir. Ziyafet müdürü, asistanı bunlar oluşturur. Çalışacak tüm ziyafetteki görevlilere bu planlar basılı olarak dağıtılır ve planlara göre ziyafet alanları fiziksel olarak düzenlenir. Tüm planların A4 kağıtlarına çizilmesi gerekmektedir. Yerleşim planı hazırlanırken neleri göz önünde bulundurmalıyız? Müşteriden alınan tahmini konuk sayısını bilmeliyiz. Olumlu yanıt aldığımızda müşteriden konuklar belirtilen rakamlara göre oturtulur. Müşteri grupları masalara göre düzenlenebilir. Tüm konuklara bir masa numarası ayrıldıktan sonra müşteri konukların isimlerini ve oturacakları masaları alfabetik bir sıralamaya göre düzenleyebilir. Konukların isimlerinin yazılı olduğu davetiyeler ve masalar hazırlanabilir. Biz bunlara konukların masada nerede oturduklarını gösteren isimliklere Arapçadan gelen bir deyim olan müşir ismini veriyoruz. Müşirler masalara hazırlanır ve kim hangi konuk nerede oturacağını bu şekilde bilebilir. Bu kartlar alfabetik bir sıraya göre dizilerek işletmeye verilebilir. Personel masa numaralarını ziyafet müdürünün verdiği plana göre yerleştirir. Ziyafet sahibinde alfabetik listenin de bir kopyası muhakkak bulunmalıdır. Gelelim ziyafetlerin hazırlanmasına. Ziyafetin yöneticisi veya temsilcisi çalışanları salonların boşaltılması, temizlenmesi, bir sonraki ziyafet için hazırlanması için muhakkak koordine etmelidir. Ziyafet salonları hazırlanırken hangi konulara dikkat ederiz? Koridorlar, halı ve yolluklar yerleştirilir. Yemek masalarının, toplantı masalarının ve ön masaların yerleştirilmesi sağlanır. Sandalyelerin, koltukların ve diğer oturma elemanlarının yerleştirilmesi gerçekleştirilir. Barlar, büfeler, açık büfe standlar ve banket masalar yerleştirilir. Eğer bir kongre, konferansa girişe kayıt masalarının yerleştirilmesi, hediye ve vitrin masalarının yerleştirilmesi gerçekleştirilir. Varsa görsel ekipmanlar yerlerini alır. Kara tahta, beyaz tahta, şema tabloları gibi. Mikrofon, kürsü ve bayraklar yerleştirilir. Masa örtüleri, küllük, şekerlik ve tuzluklar da yerleştirilecek ekipmanlar içerisinde yer alır. Varsa şamdanlar göze hoş gelmesi Fıskiyeler, çiçekler de yerleştirilir. Genellikle protokol masalarında kullanılan yayvan çiçeklerde birbirlerinin karşılıklı konuşmalarını engellemez. Biz bu çiçeklere parter adını vermekteyiz. Yiyeceklerin hazırlanmasında şef ve yardımcıları planlamaya göre bu işi, görevini üstlenirler. Belirlenmiş olan menülere göre yiyecekleri hazırlarlar. 5 kişi yaklaşık 45 dakikada 300 kişilik bir tabağı hazırlayabilir. Öncelikle ana yemeğe bir kişi, daha sonra garnitürleri de diğer elemanlar koyarak bu şekilde buna uyum sağlanır. Mutfak ile bu sırada koordineli çalışmak gerekir. Detayların kontrol edilmesini de müşteri işlev formunu imzalamış olsa bile tekrar görüşülmelidir diyoruz. Ziyafetlerde servise gelince nedir buradaki temel kurallar diye bakacak olursak, müşteriye sunmak için neler elimizdedir, ne istemektedir müşteri, beklentileri